Yalı Çapkın'da final yaptı bugün. Yönetmen neler söylemek istersiniz? Yalı Çapkın'da final yaptı bugün. Yönetmen neler söylemek istersiniz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını oyuncularının bu akşamki veda yemeğinden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Bu akşam muhteşem bir gece olacak arkadaşlar. Onu da belirtelim ki veda yemeğinde gazetecilerin görüntü alması yasak ve bu e, tabii ki yasağa rağmen herkes görüntü almaya çalışıyor. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun da veda yemeğinden olan görüntülerini videomuza ekledik. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.